Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde noktalama işaretlerinin ne anlama geldiğini ve noktalama işaretlerini nerelerde kullanacağımızı öğreneceğiz. Bu videoyu iki bölümde çekmek istiyorum. Birinci ve ikinci sınıfların sıklıkla kullandığı nokta, virgül, e, soru işareti, ünlem işareti gibi olan noktalama işaretlerini ilk bölümde, diğer kalan noktalama işaretlerini de üçüncü ve dördüncü sınıflar seviyesinde olacağı için ikinci bölümde, yani ikinci videoda izleyebilirsiniz. Gelelim noktalama işareti ne demektir? Noktalama işareti bir yazıdaki anlamı en doğru biçimde aktarmak, vurgu ve tonlamanın nasıl yapılması gerektiğini belirtmek için kullanılır. Yani bir şiir okurken nerelerde sesimizi yükselteceğimizi, nerelerde kısacağımızı, duraklamamız gereken yerler nereler, bir düz yazıyı nasıl daha etkili bir biçimde karşı taraftakini anlatırız. Yani kısaca, kısacası yazıdaki karışıklıkların önüne geçmek için biz noktalama işaretlerini kullanıyoruz. Şimdi şöyle düşünelim. Ee, bir insanla yüz yüze sohbet ettiğimizde onun bize ne anlatmak istediğini el hareketleri, kol hareketleri veya yüzündeki ifadeden bize söylemek istediği şeyi daha güzel anlayabiliriz. Ancak bu bir yazıda karşımıza çıkarsa, yani bir yazıyı okuduğumuzda o kişinin bize ne anlatmak istediğini noktalama işareti kullanmadan okursak pek bir şey anlamamız mümkün olmaz ve hatta yanlış anlayabiliriz. Evet, noktalama işaretlerinin niçin kullanıldığını az çok öğrendik zannedersem. Şimdi ilk bölümümüzde işleyeceğimiz nokta, virgül, soru işareti ve ünlem işaretine başlayabiliriz. Evet, ilk işaretimiz nokta. Nerelerde kullanılır? Onunla başlayalım. Hepimizin bildiği üzere cümle sonlarına nokta koyuyoruz. Örnek olarak cümlemizi verelim. Öğrenciler uzaktan eğitime başladı. Bakın sonunda ne var? Nokta var. İkinci bir maddemizde kısaltmaların sonuna konur. Örneğimiz, hepimiz hasta olduğumuzda doktora gidiyoruz değil mi? O doktorun kapısındaki isim levhasında kısaca ne yazıyor? D R, yani doktorun kısaltılması, işte avukatın kısaltılması, profesörün kısaltılması gibi prof değil mi? Bu şekilde birçok kısaltmadan yine noktalama işaretinden noktayı kullanıyoruz. Evet, üçüncü kullanım alanımızda saat ve dakika belirten sayılar arasına konur. Bakın burada önemli bir kavram var. Tekrar söylüyorum. Saat ve dakika. Yani sınav sekiz otuzda başlayacak cümlesinde saat kısmımız sıfır sekiz, dakika kısmımız otuz. Burada saat ve dakika arasına ne koyduk? Nokta. Yazarken nokta koyuyoruz. Şimdi yan tarafta mavi renkle yazdığım bir şey var. Bakın burada saatle dakika arasına ne konulmuş? İki nokta.
Saatle dakika arasına iki nokta konulmaz. Bunu unutmayın. Böyle bir kullanımla karşılaşırsanız bu yanlış. Çünkü bu sadece dijital saatlerde bize saati göstermek için e, bu şekilde e, kullanılır. Ama yazıda bir cümle içerisinde yazacaksak iki noktayla değil sadece noktayla yazarız. Bunu unutmayalım. Tarihlerin yazılışında gün, ay, yıl belirten sayılar arasına nokta konur. Örnek cümlemiz: okulumuz dokuzuncu ayın on yedisi iki bin yedide açıldı. Şimdi burada gördüğünüz gibi hepsi sayılarla yazılmış. Ay kısmı on yedi, pardon gün kısmı on yedi, ay kısmı dokuz, yıl kısmı iki bin yedi. Hepsi sayılarla yazılmış ve arasına ne konulmuş? Nokta konulmuş. Peki e, gün kısmını sayıyla, ay kısmını yazıyla yazarsak yine aralarına nokta koyacak mıyız böyle? Hayır. Buna da nokta koyulmaz. Eğer yazı varsa nokta olmaz. Bunu da karşımıza çıkarsa unutmayalım. Evet. Bir diğer kullanım alanımızda sıra bildiren sayıların sonuna konur. Şimdi kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Üçüncü sınıf. Üçüncü. Buradaki nokta ıncı, incü kelimeye göre yani rakama göre değişecektir. Üçüncü sınıf. Veya bir yarışma yaptık. Kaçıncı oldun? Birinci oldum. Bir sağına koyuyoruz. Bakın soluna koyarsak olmaz. Incı, inci anlamı katmak için yani sıra bildirmek için rakamın sayın, sağına koymamız gerekir. Evet, bir diğeri de nokta matematikte çarpma işareti olarak kullanılır. Biz şimdi ilkokulda çarpma işaretini çarpı diye biliyoruz değil mi? Ama ortaokula geçtiği zaman ortaokul öğretmenleri size bu çarpı işaretinin aynı zamanda nokta anlamına da geldiğini gösterecek. İşte yedi kere beş otuz beş veya yedi kere beş otuz beş, bu şekilde noktayla da yine kullanacağız. Evet, nokta ile ilgili altı tane karşımıza çıkabilecek e, maddeden örnekler vermeye çalıştım. Şimdi bir sonraki noktalama işaretimiz olan virgüle geçelim. Evet, virgülümüz cümlede ard arda sıralanan eş görevli sözcük ve sözcük öbekleri arasına virgül konur. Eş görevli ne demek? Yani o cümle içerisinde benzer görevi üstlenmiş olacak. Örneğin pazardan erik, kiraz, çilek ve kavun aldık derken gördüğünüz gibi erik, kiraz, çilek arasına virgül konmuş. Peki bir bağlaç kullanılmış burada, V bağlacı. Niçin çilekle kavun arasına V bağlacını koymuş da virgül koymamış?
Eğer bağlaç varsa cevap olarak virgüle gerek yok diyeceğiz. Bağlaçla virgül aynı yerde kullanılmaz. Bu da önemli. İkinci örnek cümlemizde arkadaşlarım Ayaz, Ayşe, Ceren ve Mustafa bugün okula gelmediler. Yine Ayaz, Ayşe, Ceren ve Mustafa, bakın bu üçünün arasında virgül varken burada bağlaç olduğu için virgüle gerek yok. Bu arada Ayaz, Ayşe, Ceren ve Mustafa benim sınıfımdaki öğrenciler. Onlara da buradan selam edelim. Evet. İkinci maddemiz sıralı cümlelerin arasına virgül konur. Şimdi istediğim kitabı dolaptan aldı, virgül bana uzattı. Bakın burada iki tane cümleyi ne yapmış? Virgülle ayırmış. Yani üçten de olabilirdi. İşte içeri girdi, virgül, e, dolabını açtı, virgül, kıyafetlerini çıkarttı, nokta. Bakın üç tane cümleyi yine ne yaptım? Virgülle bağladım. Buradaki olduğu gibi sıralı cümlelerin arasına virgül koyabiliriz. Üçüncü kullanım alanımızda hitap yani seslenme sözlerinden sonra virgül konur. İşte mektup yazarken, günlük yazarken hatırlarsanız sevgili teyzeciğim, sevgili öğretmenim, sevgili günlüğüm gibi bir hitap sözcüğü, bir seslenme sözcüğü varsa oradan sonra ne koyuyoruz? Virgül koyuyoruz. Evet. Dördüncü kullanım alanımızda uzun cümlelerde özne. Özne dediğimiz şey bu işi yapan kişi. Yani bu olayı meydana getiren, yapan, olayı yaşayan kişi kimse o öznedir. Uzun cümlelerde özneden sonra virgül kullanılır. Yani özneyi belirtmek isteriz. Bu işi yapan kişinin kim olduğunu belirtmek isteriz. Örnek, Burak bu yıl çok farklı bir çocuk oldu. Bakın uzun bir cümlemiz var. Bu yıl farklı olan çocuğun kim olduğunu belirtmek için onu virgülle ayırıyoruz. Yani kısa bir cümle olsaydı Burak okula gelmedi. Burada uzun cümle olmadığı için Burak'ı virgülle ayırmaya gerek yok. Ama uzun cümlelerde ayıracağız mutlaka. Evet, bir diğeri de tırnak işareti içinde olmayan aktarma cümlelerinden sonra virgül kullanılır. Yani tırnak işareti kullanmak istemezsek oraya virgülle devam edebiliriz. Örnek, benim güzel çiçeğim dedi. Bakın burada başkasından alındığını göstermek için de bir kişinin konuşma çizgisi var. Konuştuğunu belirtiyoruz. Yani bir başkasının sözü olduğunu belirtmek için de bize bu anahtar olan kelime burada konuşma çizgisi. Evet, üçüncü noktalama işaretimiz de soru işareti. Soru işaretini şöylece anlatalım size.
Soru anlamı taşıyan cümle ve sözcüklerin sonuna soru işareti konur. Soru işaretini biliyoruz zaten. Burada önemli olan soru anlamı taşıması. Aslında şöyle diyebilirsiniz. Bir cümlenin soru anlamı taşıyıp taşımadığını ölçmenizin e, önemli bir noktası da şudur. Bu cümleye ben bir cevap verebiliyor muyum? Mesela bana soru soruyor mu? Bu sorunun karşılığında benim bir cevabım var mı? Diyelim ki Ali eve geldi. Bunun karşılığında bir cevap verebiliyor muyum? Ali eve geldi. Bana bir şey sormuyor. Ali'nin eve geldiğini söylüyor. Yani haber veriyor bana. O zaman bu bir soru cümlesi değil. Ayşe okula gitti mi? Bakalım cevap verebiliyor muyum? Evet gitti. Görmüşümdür gittiğini ya da görmemişimdir. Hayır gitmedi diyebilirim. Kim okula gitti? Bak soru soruyor. Buna bir cevabım var mı? Evet, Ayşe gitti diyebilirim. Ne zaman gitti? Bir cevabım var mı? Var. Sabahtan gitti. Nereye gitti? Ona da bir cevabım var. Okula gitti. Demek ki cevap verebildiğim, bana soru sorduğunu düşündüğüm cümlelere de cevap verebilmem lazım. Eğer cevap verebiliyorsam bu bir soru cümlesidir. Cümlenin sonuna konur. Peki soru cümlesi olduğunu başka nerede anlarız? Kim, ne, nereye, ne zaman, niçin, yani beş N bir K'da kullandığımız soru kalıpları ve bir de cümlenin sonundaki buradaki mı, mi soru kalıbı bize ipucu verebilir. Evet, dördüncü e, noktalama işaretimiz de ünlem işareti. Bu da acı, sevinç, üzüntü, korku, heyecan, şaşkınlık gibi duyguları belirten sözcük ve cümlelerden sonra ünlem işareti konur. Şimdi örnek cümleleri daha iyi anlayacaksınız. Yaşasın. Bak bir sevinme var burada. Aslında ben bunu yüzce sana söylesem, yaşasın desem yüzümdeki ifadeden, işte e, söyleyişteki ses tonundan benim sevindiğimi, mutlu olduğumu anlarsın. Ama bunu yazıda nasıl anlayacaksın? İşte en başta anlattığım şey bu. Noktalama işaretleri bize karşımızdaki olmayan kişinin hissettiklerini biraz olsun anlamamıza yardımcı olacak. Yani cümlelerdeki anlam karışıklığını ortadan kaldıracak. Sonuna ne koyduk? Ünlem. Çabuk buraya gel. Bak burada ne var? Bir heyecan var değil mi? Bir telaş var. Eyvah! Yangın var. Burada ne var? Bir korku var. Bu cümlenin aynısı aşağıda da var. Bu iki cümle önemli. Bunu özellikle yazdım. Ee, ünlem işaretinin farklı kullanımı var. Bakın burada eyvah kelimesinden sonra ünlem koymuş. Cümlenin sonuna nokta koymuş. İkinci örnek cümlede de eyvahtan sonra virgül, cümlenin sonuna ünlem koymuş. Peki biz bunu nasıl ayırt edeceğiz?
Buralarda genellikle hatırlarsanız böyle parantezler olur. Eğer burada parantezden sonra büyük harfle başlamışsa demek ki ünlem buraya gelecek. Parantezden sonra küçük harfle başlanmışsa buraya ne gelecek? Virgül gelecek. Çünkü biz biliyoruz ki nokta, soru işareti, ünlem işareti bunlar cümlenin sonunda kullanılır ve bunlardan sonra cümleye büyük harfle devam edilir. Ancak virgülden sonra cümleye küçük harfle devam edilir. Bunu da unutmayalım. Şimdi noktalama işaretler videomuzun birinci bölümü burada bitti. Bir sonraki videomuzda da sekiz tane daha noktalama işaretimiz var. Ondan bahsedeceğim. Görüşmek üzere.